Mısır piramitlerini yapan köleye bağlanıyoruz. Hakan Bey, piramit süreci nasıl geçiyor efendim?
Dikecekmişiz o kuleyi. Üçgen ne bokuma yarayacaksa bilmiyorum. Biz de günlük iki buçuk litre kolaya çalıştırıyor burada.
Hakan bir şey kokuyor lan.
Tişörtün beyazdı.
Haline bak.
Karakaşanımızı yükledik. Yürü bakalım.
Eli dolu sigara Sigara yapıyor.
De.
Görüşürüz. Hadi.
Hadi görüşürüz Allah'a.
Abdi niye birinciyi daha çok beğendi? Çünkü kendisi daha çok var birinci videoda. <laughs> İkinci videoda ben çok varım diye kıskandın değil mi?
Editler yok. Diyalog çok. Evet bu sen, Sen gereksiz sen yani gereksiz bir şey.
Beni kıskanıyorsun artık Abdi. Beni kıskanıyorsun.
Sus sana Suriye kadar bin tane bir cümle söylüyorum. Ben burada bir dakikada bir cümleyi bir zor konuşuyorum. Gözümden ter gel sus be. İ- İkinci videonun daha kötü olması sebebi e, bir dakika teyze. Editlerin daha az olması, tamam mı?
Tamam.
Editlerin bir daha az az olması da seviyorsan
Editlerin daha az olmasından dolayı ikinci video güzel değil birincisine göre.
Müsaade edersen cümle bitireceğim. Birincisinde de edit çoktu, bence daha komik, daha hani bir atraksiyonluydu. Burada sadece şey var, hay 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 hayvanat bahçesinde üç dört tane maymun bir tanesi var. Sen şey diyorsun maymun, oradan ha ha Hakan'ı koymuş. Sayın Sayın Sude. İkinci videoda birinci videoya göre az olmama rağmen yine en komik sahneler bendeydi.
Ben de. Ben de.
Yani ne sen de lütfen. İkide bir. Aa maymun.
Tamam, sen de çak.
Tamam siz
Maymun diyor bağırıyor, ben çıkıyorum birader.
Tamam siz.
Bu da benim mi?
Yok değil.
Serkan, sen gittiğinden beri Gizmo hep senin kapında ağladı biliyor musun?
Kıyamam ben ona. Gizmoş. Yapmaya çalışsınlar. Kardeşim o ne, benim küçük çoluğum var çocuğum var, hepsine avlıyorlar, hani ısırıyorlar. Evet arkadaşlar, Hayvan Hakları Koruma Derneğimizin medar iftarı üç yüz kilo masrafı arayacağım. Ben de Sulasan ne olur?
Gel tamam sus artık ya.
Ne olur?
Tamam.
Sude'ye çok benim kavga ediyoruz gün geçtikçe. Sude hani artık beni kıskanmaya başladı. Yani beni Özgür'den.
Maşallah elinden de hiçbir şey gelmiyor.
Tam göbeği.
Neden yaptım biliyor musun? Sana ayırmak için yapmıştım onu.
Özgür nereye gitti?
Cuma'ya Ben yemeğimi bir arada bırakmadım.
Sen ne yapıyorsun?
Hani beni günah yaptı. Millet milleti öldürüyor. Bak anneanne.
Ha, kimseye güven kalmadı.
Kalmadı, kalmadı. Kimse güven
Böyle parmakla sayılacak.
O kadar sıcak da değil. O kadar sıcak değil mi? Bu adam sabah uyandığında beyazdı. Evet, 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 evet adam haklı.
Yarım kayıyor. Oğlum dur dur Emre Emre. Lan oğlum şunu. Lan tut. Evet abi ya aslında şey değil, çok öyle korkunç değildi yani. Güzel yani. Zaten çok korkmadım abi.
Yok mu başka yolu? Biraz daha gül bari. Son
Abdi yeni saç. Herhangi bir insan.
Ben ruhsal dengesi bozuk olan bir insanım. Evet, ruhsal dengesi bozuk olan bir insanım. Ama yaptıklarımdan zevk alıyorum.
Oğlum isimleri konuştu. Evet arkadaşlar şu an ee, şu an ne yapıyoruz? Furkan'la Basri günün hasılatını bir topluyor. Muhasebe işlemlerimiz var. Bugün şeyi soyduk. Basri'nin teyzesinin kahvaltı salonunu. Basri hakkını helal et. Helal olsun mu? Helal olsun de. Helal olsun de. Affettin mi? Affettim de. Sen affettin de. Tamam. Bahattin.
Ödesene borcunu piç.
Abi.
Buraya götünü yedim ya.
Gemilerde talim var. Kız benim yarim var, yarim var.
Hakan.
Tamam yiyeceğim ben.
Tamam hadi. Evet. Hem kız çıktı hem erkek. Hem ikizmiş Allah. Analı babalı inşallah büyütür.
Hocam buyurun.
Evet Hakan'cığım iyi ki doğdun.
Hadi gel ya. Abi bu sene basmıyor.
Hayır, yanlış.
Ah. Oğlum acıtıyor lan. Abdi.
Doğru, doğru.
Oscar keşke hani hani bana gelseydi de anneannem hani dul kalmasaydı. Mantı sarıyor. Şu an Kıbrıs'ın Cumhurbaşkanı'nın karısı olabilir de. Bizim senin şeyin ismi neydi? Rahmetli. Halil. Halil bizim Halil. Uslan be Halil. Abi Çorum'da cinayet. Ne yapayım ben Çorum'da cinayet? Senin kocanı Kup Kıbrıs'ta ne hale bir getirmişler. Çık. Müge Anlı'ya çık. Benim kocamın katilini bulun de. Yok abi, kadın izliyor Müge Anlı Çorum.
Ya
Gidiyor orduya fındık topluyor. Yani teleferiğe biniyor. Oradan şuna biniyor. Tövbe yarabbim.
Peki Abdi, sen gider miydin?
Buyur canım. Nereye?
Kıbrıs'a.
Yok yok. Aa giderdim ya.
Savaşa.
Yok savaş gitmezdim. Savaş gitmezdim baba.
Savaş mı? Garım.
Savaş, savaş bizlik değil.
Garım.
altı yedi tane şey çağırdı. Erkek hemşire. Oğlum bir gelmiş şunu tuttuk tamam. Bir de biz de tanıdık ya.
Tombiş miydi?
Tabii ki. Şöyle tam tut, tutarken şöyle teyze rüzgarın etkisiyle karışımda üç dört tane hani bir hemşire var.
Açıldı.
Benim şey bir açıldı. Bir de elini yani örtemiyorum da. Zaten havadayım. Bizim annemden yılların annem kolundayım ben zaten. Şöyleyim. Hepsi şöyle oldu. Bak benim gözlere dikkat. Şöyle yüz yüzeydik. Hemen tak diye gözler aşağı indi. Çok utanmıştım yani cidden. Onun hiç problem zaten değil, evet.
Tanımıyorsun. Çok sıcak ve aşırı katı olmasın yalnız, tamam mı? Ee, onun haricinde
Evet. Kardeşim söyledi ve ayaklandı. Böyle bir işte bünye var kardeşte.
Gençler kanalımız var. Ne badire yaptık.
Açtı güzelim dünyaları önüme sersen de. Artık yüzüne bak bence sana siyah artık mosmor perde. Bu çocuk gözünü.
Her şeyi hallediyoruz.
Bay bay.
Bay bay.